Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün L G S sonuçları açıklandı. Heyecanlı bir gün, farkındayım. Puanına baktın. Belki sevindin, belki de hayal kırıklığı yaşadın ama sakin ol. Bu videoda ne yapman gerektiğini, tercih sürecini ve bazı önemli tüyoları sana anlatacağım. Öncelikle videomuz arasında, videomuz içerisindeki içerikler arkadaşlar, sonuçlara nasıl bakılır bunlara bakacağız. Puanım iyi mi kötü mü, yüzdelik dilimlerim ne durumda, bunları değerlendireceğiz. Tercih süreci nasıl işler, ee, nerede tercih yapabilirim, tercih yaparken nelere dikkat etmem gerekebilir, bunlara bakacağız. En son size vereceğim birkaç tane tavsiye ile videomu sonlandırmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar sonuçlara M E B'in sitesinden bakıyoruz. Aşağıda verdiğim uzantıdan M E B'in sitesine girerek sonuçları aşağıdaki bilgileri yazarak görebilirsiniz. T C kimlik numarası, doğum tarihi ve güvenlik kodu. Burada sizlere uyarmak istediğim en önemli nokta arkadaşlar, başka uzantılara veya sahte sitelere kesinlikle dikkat edin. Ve oralardan sonuçlarınıza bakmaya çalışmayın. Yani girdiğiniz sitede meb nokta gov nokta tr, meb nokta gov nokta tr uzantısı yoksa kesinlikle oraya T C'nizi veya da bilgilerinizi yazmayın uyarısında bulunmak istiyorum. Evet, karşınıza bu, buna benzer bir e, sonuç çıkacak arkadaşlar. E, isminiz, T C'niz e, ve sınav puanınız, genel yüzdelik dilim ve il yüzdelik dilim şeklinde. Bununla ilgili çok soru geliyor. Hocam genel yüzdelik dilim nedir? İl yüzdelik dilim nedir? Biz hangisine göre tercih yapacağız? Arkadaşlar burada tercih yaparken iki yüzdelik dilimler de kullanılıyor. Ama neye göre? Eğer ki sen e, Ankara gibi, İstanbul gibi büyük şehirlerde okuyorsan ve yazacağın okul Türkiye genelinde e, tanınan, bilinen, yani diğer şehirlerden de tercih edilen bir okulsa burada genel yüzdelik dilimi kullanman gerekiyor. Çünkü genel yüzdelik dilim Türkiye genelinde L G S sınavına gelen öğrenciler içerisindeki senin sıralamandır. İl yüzdelik dilim ise bulunduğun şehir içerisinde, mesela Ankara şehrindeki senin yüzdelik dilimin üç nokta otuz yedi iken Türkiye genelindeki yüzdelik dilimin arkadaşlar iki nokta kırk ikidir şeklinde yorum yapabiliyoruz. Eğer ki sen biraz daha küçük bir şehirdeysen ve, e, tercih edeceğin okul şehir dışından çok tercih edilmeyecek bir okulsa, yani diğer şehirlerden, Türkiye'deki diğer şehirlerden tercih edilmeyecekse il yüzdelik dilimi kullanmak daha mantıklı olarak söylüyoruz arkadaşlar. O zaman şu şekilde e, özetleyeyim. E, genel yüzdelik dilim eğer ki büyük bir şehirde tercih edeceğin okul Türkiye genelinden tercih edilecekse genel yüzdelik dilim, yok sadece il içerisinde tercih edilen bir okulsa il yüzdelik dilimi kullanıyoruz.
Diyelim puanım düşük geldi. Bu durumda moralimizi bozmuyoruz. Çünkü her yıl puanlar değişiyor. Bırakın puanları, yüzdelik dilimler bile değişiyor. Mesela dört yüz yirmi alan bir, biri bu yıl beşinci dilimde olabilirken geçen yıl bu puanla sekizinci dilimdeydi. Yani puanlar ve yüzdelik dilimler buna göre de değişecek. O yüzden sadece yüzdelik dilime göre tercih yapıyoruz. Puanlarımıza hiç bakmıyoruz. Bizim tercih e, kriterimizin tek karşılığı yüzdelik dilim arkadaşlar. Ama dediğim gibi genel yüzdelik dilim ve il yüzdelik dilim, bunu da, buna da bulunduğun şehre göre bakman gerekiyor. Tercih süreci nasıl işleyecek? Önceliğimiz arkadaşlar merkezi yerleştirme, puanla girilen okullar, fen liseleri, Anadolu liseleri ve özel puanlı e, okullar arkadaşlar. Eğer ki puanla yerleştirilen okullara yerleşemezsek yerel yerleştirme adrese göre tercihlerimizi yapıyoruz. Ondan sonra da pansiyonlu okullar var. Bunlar da tabii ki isteğe bağlı. Bu L G S sürecinde arkadaşlar e, tercih süreci de sınav kadar zor bir süreç. E, evet biliyorum, istediğiniz okulların gelmesini istiyorsunuz. Hangi okullar yazmam lazım? Dikkat etmeniz gereken noktalar var arkadaşlar. Bunlar öncelikle gerçekçi olun. Sadece en yüksek okulları yazarsan boşta kalırsın. Yani puanına ve yüzdelik dilimine uygun aralıkları yazman lazım. Hayallerle tercih yapmamamız lazım. Gerçekçi olacağız. Bize gel, elimize geçmiş olan artık yüzdelik dilim, çünkü bundan ötesi yok artık. Neyse ona uygun bir yerler yazmamız lazım. Yüzdelik dilim aralığını geniş tutabilirsiniz. Mesela yüzde iki ile yüzde sekiz arası gibi. Yani e, diyelim ki yüzde dörtlük dilimdesin. yüzde ikilikten başlayıp yüzde sekize kadar yazman lazım. Yani kendi yüzdelik diliminin iki üç altına ve dört beş altına ve dört beş üstüne kadar yazman lazım. Yani aralığı geniş tutman lazım. E-okul üzerinden boş kontenjanlara bakabilirsin. Bunları değerlendir. Ve özellikle arkadaşlar rehber öğretmenle birlikte tercih yapmaya çalışın. Yalnız kalmayın. Tek başınıza bir şeyler yapmaya çalışmayın. Çünkü büyüklerimize muhakkak sormamız lazım. Onlardan fikir almamız lazım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Sorularınız varsa yorumları yazabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.